Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Başlar.
Bugün
Bugün ne, bugün ne yapıyoruz?
bugün ne yapıyoruz? Ze zehirli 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 jelibon çıktı.
Bugün zehirli boncuk oynuyoruz arkadaşlar.
Zehirli. Şöyle göstereyim. Bir dakika.
Zehirli e, cipsi çıktı.
Zehirli zehirli zehir çıktı. Zehirli su çıktı. Zehirli jelibon çıktı.
Zehirli cipsi çıktı.
Zehirli j, em, jelibon çıktı.
Cipsi çıktı.
Biz de bu sefer bonibon falan çıktı. Biz de bu sefer zehirli boncuk oyunu oynuyoruz. Ama bunları yemiyoruz çünkü bunlar şöyle gördüğünüz gibi bir e, nasıl göstereyim, böyle demir metal boncuk.
Çünkü bunlar boncuk.
Ta Çankırı'da almıştık.
Şşt, bir şey diyeceğim.
Şu an tost. Efendim.
Ee, senin hani boncuk sıran var ya, acaba o boncuklar buna da olur.
Hı hı. Olmaz. Yapışır, yapışır onlara. Olmaz, bir de bozulur. Şimdi videoyu hemen kısaltmadan başlıyoruz. Şimdi ilk kim ilk kim gözünü kapatsın?
Ben büyükten küçüğe.
Eyüp kapat. İki, sen de kapat. Sen de kapat. Zeynep bakma. Hayır, Eyüp gibi kapat. Siz de şöyle bak. Şöyle bak. O taraf. Şimdi seçiyorum. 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 Hop. Seçtim. Dur bir dakika. Dur, seçmedim. Seçtim. Seçtim arkadaşlar. Şimdi açın gözlerini.
Eyüp.
Açın gözlerinizi. Şimdi Eyüp de. Zeynep bakmıyoruz.
Hangisini seçtim? Seçtim.
Seçti.
Şimdi Zeynep.
Şimdi Zeynep e, biz bakmıyoruz.
Bir dakika, hangisini seçtim ben? Ha tamam.
Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bunu, bunu biriktireceğiz.
Derin. De.
Ama böyle bir yere yapıştıra yapıştıra biriktireceğiz. Şimdi. Zehirli.
Doğru. Hayır, yanlış yanlış.
Hayır yani zehir e,
Zehirli değil. Zehirli değil.
yani şöyle güvendesin, güvende değilsin diyeceksin. Güvende miyim?
Gü güvende.
Zeynep güvende miyim?
Güvenli.
Tamam. Sıra Eyüp'te.
Güvende miyim?
Güvenlisin.
Güvenli.
Zeynep seç.
Güvenli.
Güvendesin. Ee, güvende miyim?
Güvendesin.
Ne, nereden aldın?
Şuradan.
Aa!
Aa! Ha! Arkadaşlar.
Çok kötü bir şey, bir şey oldu biraz önce.
Bir daha seçiyoruz.
Biz hemen ee, neydi, dizip gelelim.
Bir daha seçeceğiz. Dizdik hemen. Şöyle geliyoruz. Şuradayız.
Oğlum videoyu durdurur biliyorsun he.
Hı hı.
Allah'ım. Ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Video çekeceğiz.
Ha, tamam.
Hadi. E, bir daha. Yok, bir daha seçeceğiz.
Ya hay anam.
Sen de. Sen de. Ya Zeynep öyle bakıyorum. Hangisini seçsem bu sefer daha yeni. Ee, tamam.
Ben biraz önceki seçtiğimi seçeceğim.
Dur bir dakika. Seç. Seçtim. Seçtim.
Şimdi sıra bende.
Ee, Zeynep hala gözlerimizi kapatalım.
Seçtim.
Tamam. Şimdi biz Zeynep seç. Seç.
Oğlum ya bakıyorsunuz.
Bakma canım, bakma. Hey bakma. Hey bakma.
Yemin ederim bakmıyorum.
Doğru parayı göre. Seçti seçti.
Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Şimdi başlıyorum.
Başlıyorum.
Ben başlıyorum ben. Güvende miyim?
Güvenlisin.
Hangisini aldın?
İyi buradan.
Tamam. Güvenli.
Ben seçiyorum.
Seç.
Güvende miyim?
Güvenli.
Güvendesin. Seçiyorum ama Zeynep de.
Güvende.
Güvendesin. Güvendesin. Güvendesin diyeceksin. Seçtim. Güvende miyim?
Güvende.
Zeynep güvende miyim?
Güvende. Güvende.
Ben de.
Seç.
Güvende miyim?
Güvendesin.
Güvendesin.
Güvende.
Güvende. Ee,
Ben de. Hayır sen de sen de.
seçiyorum. Güvende miyim?
Güvende.
Nereden aldın?
Şuradan.
Güvende.
Dik bana bak bak.
Şimdi ben seçiyorum.
Seç.
Şurası.
Güvendesin.
Güvendesin.
Şunu aldım.
Güvendesin.
Güvende.
Güvende. E, e, seçiyorum. Hadi Zeynep de.
Ben seçiyorum be.
Güvende.
Güvende mi?
Bir dakika, nereden aldın?
Güvende.
Şurada.
Güvendesin. Güvendesin, güvendesin. Seçiyorum.
Derinde.
Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Güvende miyim?
Güvende.
Güvende.
Ay anam. Neresi? Şunu seçeceğim bu sefer.
Esselamu.
Güven.
Güvendesin.
Güvende. Güvende.
Güvendesin.
Hayır ben seçiyorum.
Hayır, düzelttim, düzelttim. Evet.
Güvende.
Yanlış.
Nasıl?
Bildiğin yanlış.
Onu mu tutmuştun?
Ay şaka ya.
Doğru. Hadi. Yapıyorum bismillah. Bak Eyüp kesin şuralardan hiç seçmemiştir. Güvende miyim?
Oralardan seçtim yemin ederim.
<laughs> Güvende miyim?
Güvendesin.
<laughs> Bu arada artık, bu arada artık ikili almak da var.
<laughs> E şimdi ben seç.
İstediğin kadar alabiliyorsun.
Güvende.
Tamam bir de bunu alacağım.
Güvende.
Şurada aldım.
Güvende.
Şuradan aldım.
Güvende. Ay çok seçemiyorsun kardeş.
Üç tane, üç tane.
Güvende. Üç tane güvendesin. Zeynep.
Sen de.
Tamam ben de.
<laughs> Küçük bir yuvarlak yaptım arkadaşlar.
Güvende miyim?
Güvende değilsin. Güvende değilsin.
Aynen.
Ya yemin ederim güvende değilsin.
Güvende. Güvende.
Tamam.
Güvende.
Güvende değilsin.
Hayır, iki kişinin tuttuğu da olması gerekiyor. Zey Ay şu an şu an şey ya. Zeynep Zeynep yani Zeynep Zeynep de gü güvenli değili için sen güvenlisiz değili için gene oluyor.
Güvende.
Sayılıyor yani.
Ay ana bilimleri çıktı.
Güvende miyim?
Güvende.
Zeynep güvende mi?
Güvende.
E ben şimdi bir tane daha seçmem lazım.
Dur. Güvende miyim?
Güvende.
Ben güvende.
Güvende miyim?
Güvende.
Bitti.
Güvende miyim?
Güvende.
Ben iki tane aldım. İki tane
Tamam şuradan
Ya
güvende.
alıyorum.
bende sıra.
Alın. Oho. Güvendesin.
Güvende.
Güvendesin.
Güvende.
Güvende.
Güvende. Tamam ben de. Şuradan.
Güvende.
Şuradan.
Güvende.
Güvende.
Şuradan.
Güvende.
Güvende.
Şuradan.
Güvende.
Şuradan. Şuradan.
Güvende. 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 Yeter, yeter. Güvende. Şu kimde?
<laughs> Arkadaşlar.
Ben de.
Bende olsun mu?
Ben de olacağım.
Hayır, az önce sıra bendeydi be.
Derin bir şey diyeceğim. Derin bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bunu ne zaman kaydedersin?
Onu bilmiyorum ki, anneme sorarım, kaybederim.
Aa yuvarlak Yaptım.
Güvende miyim?
Güvende. Ya hayır, güvende değilsin.
Güvende.
Güvende değilsin.
Güvende.
Kaç tane seçtin sen?
Güvende. Güvende.
Hayır, şuradaki güvende değildi.
Güvende.
İnternetten yeni bir tane daha seç.
Sen kaç tane güvende seçtin?
Güvende. Güvende.
Altı yedi tane güvenli seçtim.
Güvende.
Oha! Hayır, bir tanesi sayılacak. Bu sayılmıyor.
Güvende.
Tamam.
Güvende.
He tamam tamam.
Güvende.
Güvende, güvende. Bu, iki tane güvende değil mi? Güvende miyim?
Güvende.
Güvende miyim?
Güvende, güvende, güvende.
Güvende miyim? Güvende miyim? Güvende miyim?
Güvende.
Güvende miyim?
Evet, evet.
Güvende miyim?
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 Evet.
Evet.
Güvende miyim? Evet.
Evet.
Güvende miyim?
Derin Vatan oha ya.
Evet. Güvende miyim? Güvende miyim? Güvende miyim? Tamam yeter.
Şuradan iki tane aldım.
Tamam bir şey olmaz.
Güvende miyim?
Güvendesin. Baksana. Güvenlisin. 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 Güvenlisin.
Sıra bende oha.
Güvenlisin. Güvenlisin. Hayır olmuş. Ben de çok seçtim. Güvenlisin Zeynep. Güvenlisin. Güvenlisin. Güvenli değilsin.
Ne, nereden aldın?
Artık yeter.
Şuradan. Tam şuradan. Ama hepsini toplayalım ya. Hayır bana ver. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ben hiç toplamadım valla.
Hadi toplayın.
Bu arada birisi benim zehirimi aldı. <laughs> Ya!
Ama şaka yaptım şaka.
Al.
Oğlum Zeynep ya. Bu tripler ne?
Buldum.
Ya ne ne?
Bombalı mı oyunu oynayalım?
Top patladı.
Hayır.
Top gitti.
Arkadaşlar oyun bitmiştir.